Alkışlarımızla geliyorlar Adem Bayat.
Sizlere birer kıtasını bilmek şartıyla iki tane türkü sunacağım. Bir kere sevdaya tutulmaya gör, ateşlere yandım mislidir. Aşık dediğin ol Mecnun misali kör, ne bilsin alemde ne mevsimidir. Sizlere devlet büyüklerimiz olan Erdal İnönü, Süleyman Demirel ve Necmettin Erbakan'ın acaba otobüsler bir yere giderken yolda duruyor, çay içeriz, siz de bilirsiniz. Acaba orada derler 5 dakika çay molası vardır. Dolayısıyla çaylar şirketleri diye böyle bir anons yaparlar. Bu anonsu Necmettin Erbakan, Erdal İnönü veya Süleyman Demirel yapmış olsaydı nasıl yapardı?
Şehidimizin eski görüntülerini ekranlarınıza getirdik. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Mustafa Bey, rahmetli şehidimizle ilgili, Adem Bayat'la ilgili, şehitlerimizle ilgili neler söylemek istersiniz?
Adem Bayat'la ilgili, Adem benim ilk çocuğum. 1973 doğumlu. Öncelikle böyle bir program hazırladığınız, sunduğunuz için sizlere çok çok teşekkür ederim. Ve yıllarca bu ilkokul zamanındaki bir şeyini, albümünü, fotoğrafını yayınladığınız için de tekrar teşekkür ederim.
Rica ederiz. Mekanı cennet olsun inşallah. Şehitler günümüzde bir şehit babası olarak, bir Şehitler Derneği Başkanı olarak neler demek istersiniz? Bugün Karaman'da çok sayıda programa katıldınız. Şehitlerimizle ilgili de birkaç sözünüzü ekranlarımızda aktarmak isteriz.
Şimdi Karaman Şehit Aileleri Derneği Başkanı olarak 10 yıldır bu görevi yürütmekteyim. Karaman'ımızın 100 şehidi vardır. Bu şehitlerin 12'si polis, 3 tanesi öğretmen, gerisi asker şehidimizdir. Bu şehitlerimizin ilçe ve illere dağılımı 25 tanesi Ermenek, Sarıveliler, Başyayla şehididir. 5 tanesi Kazım Karabekir şehidimizdir. 5 tanesi Ayrancı Kasabası şehidimizdir. Diğer geri kalan da tamamıyla merkez ve merkeze bağlı köylerin şehitleridir.
Şehitler Günü'nü 18 Mart Şehitler Günü'nde bütün kurum ve kuruluşların göstermiş oldukları ilgilen dolayı bütün Karaman halkına, hatta tüm Türkiye çapında bu uygulamaları uygulayan bütün kamu kurum kuruluşlarına ve siz gazetecilere sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Şimdi gelelim bizim şehidimize. 1973 doğumlu ilk çocuğumdu. İlkokulu Yeşildere'de okudu. Ortaokulu Kayseri Dedeman Ortaokulu'nda okudu. Ve liseyi tekrar Karaman'a, Yeşildere'ye gelerek Yeşildere Lisesi'nde tamamladı. Akabinde 1993 yılında uzmanlığa müracaat ederek uzman çavuşu okuluna kaydoldu ve bir yıl okuduktan sonra uzman çavuş oldu. Uzman çavuşluğunu ilk görev yeri Manisa'da şey yaptı, tamamla 3 yılını Manisa'da tamamladı. 3 yıldan sonra Manisa'da imtihana girerek astsubay imtihanını kazandı. Astsubay imtihanını kazandıktan sonra ilk görev yeri komando olarak Sivas Divriği'ye gitti. Sivas Divriği'de tabi terör bölgesi onlar o zamanlarda çıktığı bir operasyonda timinden bir şehit ve bir gazi verdi. Ve 42 terörist yakalanmış o günlerde, yani anlattığına göre 42 terörist yakalanmış. Hatta ben bunu televizyondan haberlerde izledim ve bunu haberi almaz almaz direktman Sivas Divriği'ye gittim ve orada olayın olduğu yerleri gösterdiler. Çok dağlık bir bölge, kırsal bir bölge olduğu için onları bize izlettiler. Allah burada şey yapmadı. Baba 50 santim yanımda askerim vuruldu. Yanı başımda tekrar 50 santim ya 1 metre mesafede diğer askerim vuruldu diyerekten bana anlatmıştı. Tabi Allah burada ömrünü yetirmedi ve buradan tayine Artvin Divriği'ye çıktı. 3 yılını tamamladıktan sonra Artvin Divriği'ye gitti. Artvin Divriği'de görev yaparken bunların şu an için Çoruh Nehri üzerinde hala biri daha bitmedi el şeydi Yusufeli Barajı. 9 tane baraja bunlar dinamit naklediyorlardı. Ben gidip geldim gördüğümde.
Tabi bunlar burada bu görevi yaparken eskort görevi yapıyorlardı. Dinamit zamanıyla Murgul ilçesi bakır madeninin bulunduğu bir ilçe olduğu için zamanında dinamit fabrikasını Murgul ilçesine kurmuşlar. Ve burada bu 9 baraja günlük dinamit nakli yapıyorlardı. Her gün bir astsubay, iki asker eskort görevi yapıyorlardı. Ve burada son 3 yılını dolduktan sonra baba tayinim Adana Osmaniye'ye çıktı diyerek bize telefonla bildirdi. 15 günü vardı. Biz şeyini beklerken gelelim, yaşı 27'ye buldu. Everelim diye biz şey yaptık. Dur doğu görevim bitsin, doğu görevim bitsin diyerekten bizi bekletti. Fakat tabi o gün gelecek dedik biz de, oğlum bu şurada 2000 yılına kadar evlenmem dedi. Ve 2000 yılına da dedik o günlerde 3 ay kaldı, o da biter dedik. Biz buna kendine teselli verdik. Ve bu böyle izinliydi, geri döndü. 15 günü vardı. Oradan ilişini kesip gelip 15 gün mail müddeti kullanıp biz de bu arada bir nişan yapmayı düşünüyorduk. Fakat nasip olmadı. Demek ki o kırmızı bayrak düğünün de evin balkonlarında sallanacakken cenazesinin geldiğinde evin balkonlarında sandı. Allah mukadderatını öyle yazmış. Tabi bu arada bize ayın 15'inde, 15 Mayıs'ta bu olay oluyor. Bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. Biz bahçedeydik, bahçede çalıştık. Tabi bunu köylüler duymuş, çevre illerden akrabalar duymuş, herkes duymuş ama bizim hiçbir olaydan haberimiz yok. Ve akşam eve geldik. Evimize bir misafir geldi. Oturduk, sohbet ediyor. Bize bir şey demedi. Biz gayet sakin bir durumdayız. Telefon çalıyor. Açıyor çocuk telefonu. Bizim haberimiz olup olmadığını anlamak için çocuğa soruyorlar. Abin tayini nereye çıktı? 2 dakika duruyor, telefon çalıyor. Biri açıyor. Abin tayini nereye çıktı? Ve böyle birkaç kişi bu tayini sormakla şey ettiler. En son dayısı Niğde'de görev yapıyordu, polisti. O haberi almış, Mulgur'dan öğrenmiş, her şeyini tamamlamış, yolda Karaman'a kadar gelmiş, bize telefon açtı. Aynısını ona da dedik. Tayini nereye çıktı dedi, Adana'ya çıktı diye ona da bildirdik. Fakat yanımıza gelen köylünün haberi varmış ama köylümüzün bize seslenmiyorlar tabii. Bu arada biz otururken bir arkadaş geldi.
Dedi, astsubay sizi ziyarete geliyor dedi. Ben de kendim belediyede çalıştığım için askerlerle devamlı diyalog kurardım. Geli giderlerdi. Ha, buyursunlar dedim ben de. Biz oturmaya gelecek bekliyoruz. Fakat biz dışarıdan hiç haberimiz yok. Dışarı sağlık ekibi gelmiş. Her taraf askerler dolmuş. Bize şey yapmak için. Askerler geldi, muhtar geldi. Bir akraba onlarla beraber geldi. Oturduk. Hanım filan beraber otururken bir ara hanım dışarı çıktı. Tabi dışarı çıkıp kalabalığı görmüş ama ne olduğunu anlayamamış birdenbire. Hanım çıkınca bana dediler ki durum böyle böyle, emir Allah'ın başın sağ olsun dediler. Tabi şehit annelerinin, şehit babalarının söylediği tek söz şudur: yeter ki vatan sağ olsun kelimesidir. Ve bu kelime ağzımızdan çıktı ve ben o anda bayılmışım. Tabi sağlıkçılar gelmiş, bize iğne mine yapıyor. Sonra şey yaptık. Şu anki gibi yani aniden bir gün içinde, iki gün içinde şehit gelmiyordu. O zaman bizim Artvin'de bizde götürmediler, salmadılar bir tarafa. Askeriye gelip gidiyor. Evimizi devamlı bizi sağlıksızlar kontrol altında tutuyor. Cenaze Artvin'den orada bulunan sivillerle tanıştığım siviller vardı gidip gelirken. Onlara telefon açtım. Durumun aynen doğru olduğunu söylediler. Orada tören yapılmış. Oradan Erzurum'a getirmişler kara vasıtasıyla, karayoluyla. Erzurum'dan uçağı alıyorlar. Başında bir astsubay. Oradan İstanbul'a gidiyor. İstanbul'dan tekrar Konya'ya naklediyorlar. Konya'dan Karaman'a tekrar arabayla naklediyorlar ve üçüncü gün cenazeye bize ulaştı. Tabii getiren astsubayı da tanıyordum. Kendisi şeyleydi, Akşehirliydi. Tabii adam ne kadar olsa şu var. Zaten burada şehit ailesinin üzülmesinden ziyade o şehit olduğunu duyuramaya gelen o subayın veya askerlerin o üzgünlüğü, o sıkılmaları, o şeyleri çok yürek burkucudur. Onlar da o haberi vermek için çok eziyetlere gidiyorlar, çok icraplanıyorlar ama ne yapsınlar? Mecburiyet karşısında vermek durumundalar. Veriyorlar. Bu şekil cenazesi bu şekil geldi. Tabii devletimiz buna şey yaptı.
Askeriye şey yaptı. Şöyle şöyle evrakları hazırlayın, şunu yapın, bunu yapın diye bize şey yaptılar, teselli verdiler. Tazminatını sağın solunu alın, yardımcı oldular. Tabii yani şimdi bunu söylemekle yani özür dilerim, bir kendimi büyütüp şeyecek değil mi? Az çok variyetim yerindeydi. Aldığımız o zamanın şeyiyle 14 milyar lira tazminat geldi. Ben bu çocuğun bu tazminatını harcamayacağım. Tamamıyla kendi hayrına vereceğim diye kendi kendime söz verdim. Ve köyün içerisinde ben de kendim belediyede çalıştığım için çok günlerde susuz kaldığını, köyümüzün susuz kaldığını ve buna derin bir kuyu vurup su bulmamı düşündüm. Ve köyümüzün altında spor sahasına belediye başkanıyla görüşerek 200 metre derinliğinde o zaman parasıyla motoru, kuyusu, pompası, sağa solu her şey elektriği almak kaydıyla o zaman bir evi ben şey yapıyorum, 35 bin mark almıştım. 35 bin markında 12 milyar lira tekabül ediyordu. O gün için o kuyuya 8,5 milyar lira masraf ettik ve Allah yüzümüzü ak çıkardı. Çocuğun hayrına 200 metre derinlikten beşli bir pompaya attık. Suyu temin ettik. Ve akabinde artan parayı biraz daha arttı. Orada askeriye bir güneş enerjisi kurduk. Akabinde gittik Artvin bölgesinde öldüğü yere hayrına bir çeşme yaptırdık. Şehidimizin yani şimdi de halen hayrını hasetine vermeye devam ediyoruz. Allah bu verilen paraları, şehit ailelerine verilen paraları hiçbir vatandaşımıza nasip etmesin. Hiçbir anaların yüreği yanmasın. Bu parayı kimseye verilmesini istemiyoruz. Biz diyemiyoruz ki hiçbir şehit ailesi olarak, hep şehit aileleri olarak birize bir karşı bir laf söyleyene sana iki katısını versin demiyoruz. Kimseye nasip etmesin böyle bu şekil paraları nasip etmesin. Kimseye de bu ölümleri kimseye vermesin diyoruz. Tabii ateş düştüğü yeri yakar. Buraya geldikten sonra çok şehit aileleri var. Bugün merkezin 60 şehidi var. Bu 60 şehidin hiç değilse 50 tanesiyle hep diyalogdayız, bir aradayız. Tabii herkesin acısı ayrı bir acı. Herkesin derdi bir ayrı acı. Tabii bu şehitlerin içerisinde birkaç kısımda şehit kategorisine giriyorlar. Birinci kategoriye girenler mesela terör şehitleridir. İkinci kategoriye girenler eskort görevi yapan veya görev esnasında arabayla şey yapan. Üçüncü kategoride ve bölüğünde sağında solunda şey yapanlar olarak tanımlanıyor.
Yani ama diğer yönlerden bu şey, yani benim oğlum şuydu, astsubaydı, öteki benim oğlum binbaşıydı, öteki benim oğlum yüzbaşıydı. Bunlar hepsi kalkmıştır. Astsubayı, eri, öğretmeni, doktoru hepsinin adı ne doktordur, ne üsteğmendir, ne yüzbaşıdır. Hepsinin adı tek şehittir. Şehit olarak şehittir. İşte şehitlerimizin durumu bu ama bir soru sormak, bir şey daha bilgi almak isterseniz bildiğim kadarıyla size aktarmaya çalışayım. Böyle bir yayın hazırladığınız için tekrar size teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Soluksuz izledik, dinledik. Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel anlattınız. Allah razı olsun. Şehidimizin de mekanı cennet olsun. Allah sizlere sağlıklı, sıhhatli ömürler versin. Sizlerin de ellerinden öpüyoruz, saygılar sunuyoruz.
Amin cümlemizde. Sağ olasınız. Size de hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Mustafa Bey. Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Sizlerin eklemek istediği, söylemek istediği bir şey varsa alabiliriz Mustafa Bey.
Eklemek istediğim bir şey varsa söyleyebilirsiniz diyor.
Eklemek isteyeceğim, yani bizim şehidimizin durumu böyle. Biz şimdi hatta bugün işte Sayın Valimiz ve diğer protokol üyeleri, belediye başkanımız ve yetkililer derneğimize ziyarete geldiler. Mezarlıkta şehitliği ziyaret ettik. Hatta akşam programda belediyenin bir şehitlik gösterisi vardı. Öyle bir şeylendim ki bu 18 Mart'ta bu zamanki gibi evvel zamanlar, bu da biraz pandemi döneminde yapılamadı 2 yıl üst üstüne. Fakat bu 2 yıl sonra bu yılki üniversite bir program hazırlar, liseler bir program hazırlar, her taraftan tabii bize şey yapıyor ama hepsine ayrı ayrı gidecek kolumuz yok. Tabii bir tarafa gidip devlet teşkilatının yani valiliğin hazırlamış olduğu yerlere bulunduk. Bugün akşam mesela belediyenin bir gösterisi vardı. Oraya sizin yayın olduğu için orayı iptal ettim. Ve tekrar yine valiliğin bir gösterisi vardı Piri Reis Kültür Merkezi'nde. Bir belediyeninki Lütfü Elvan spor testlerindeydi. Belediyeki Yunus Emre Kültür Vakfı Sarayı'ndaydı. Ve onlara gidemedik. Bugün de sizin sayenizde yayına katıldık. Böyle bir yayını gerçekleştirdiğin için çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Çok sağ olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz size ve eşinize sağlıklı, sıhhatli ömürler diliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça